Ben biraz da dans edeyim. Oh. Oh, ben bir robotum. Robot man. Hello. Oğlum sen benim kankimi niye... Bro slow keke. Mik var mı mik? Hayır.
Şimdi
Canına kıyacak. Samet abi canına kıyacak.
yapmaz herhalde onu ya, yapmaz.
Yapma. Hayır.
Şerefsiz. Yallah.
Var ya Samet abi yan yana
Var var var, şey yok. Körelmemiş.
Körelmemişim değil mi? Ne sandın? Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosu ve yeniliklerle dolu bir video diyorum. Size bunları sırayla açıklayacağım. Öncelikle yanımda Samet abi var. Abi hoş geldin.
Selam millet.
<laughs> İlk defa dostlar yanınız ve ilk defa görüyorsunuz. Çok istediğiniz için gerçekten bunu yapmasak olmaz dedik. Samet abi kalktı Mardin'den dostlar, benim evime kadar geldi. Fark ettiyseniz dostlar mobildeyim. Bunun sebebini soracak olursanız da böyle ikimiz de kameraya aynı mesafeden bakabilelim diye tamamen.
Ve ilk defa bir mobilde denememiz oluyor bu.
Heh, bu da mesela bir ilk.
Evet.
Ulan ne kadar ilk video ya bu. Ve tabii ki de dostlar sizlerden talebim bu videoyu bomba bir like sayısı. Hem Samet abinin burada olması hem de kulübe pusunu beraber yan yana yapmamızın. Bunların hepsinin sebebiyle şu videoda like'ları bir yardırın, içinden geçin lütfen. Barış abi burada, evet.
Bu arada 2000 kilometre geldim, daha açım, direkt videoyu oturttu. Ayıp değil mi ya?
Vallahi dostlar umarım bizi yormaz. Umarım tek denemede yaparız. Mobildeyiz bize. İlk defa mobilden kulübe pususu yapacağım.
Bu konuşmayı İbro'da da aynısını yapmıştık. İlk denememizde süper bir seriye başladık.
İbro abi, İbro ne efsane. Kulübe pususu efsanelerinin gerçekten vazgeçilmez sahneleri.
İbro ile başladı ya.
Ben bile açar izlerim. Doh'la Barış abinin cosplay'ini yapmadık mı peki Samet abi ya?
İşin şurası var çocuklar. <laughs> Nasıl?
Doh'la Barış abinin cosplay'ini.
Abi şimdi beni de burada çıkartma şimdi. <laughs> Yani yaparız ama kayıt dışı olması lazım yani. Bunu bir deneyelim yine. Şunu yani artık öyle bir hesabı.
İki tane isim var Samet abinin sizin taktığınız. Bir bot Samet, iki kulübeci Samet. Adam halbuki gerçekten çok iyi oynuyor anasını satayım ama yani benim yüzümden adı çıktı. <laughs> İnmiyor 9'a.
Ve hala açım bu arada. Orada.
Peki çokça sorulardan sorulan
Türkçe ya, Türkçe ya. 30 yıldır konuştuğum dil ya.
en çok sorulardan sorulan sorulardan bir tanesi. Kulübe pususu neden artık eskisi kadar gelmiyor? Çünkü dostlar bir şeyi tadında yapmak makuldür açıkçası. İnanın biz bunu sürekli sürekli darlasak inanın artık siz de eskisi kadar sevmemeye başlardınız. O yüzden tadında bırakmaya çalışıyoruz. Tabii ki de.
Niye doğruları söylemiyor?
<laughs> Doğru mu? Gerçekten eğlencesiz kısmındaydı. Şu an ilk defa o da görecek eğlenceli kısmını. Bakalım. Samet abiyle bildiğimiz gibi. <laughs> Ver botu abi.
Ha bir de şey var. Bu kısım yok ya genelde hani beklediğimiz. Genelde bu kısımda ne oluyor bak. Vural ya eline kahve alır ya arkasını döner televizyon izler, tamam mı? <laughs> Bekliyoruz anca hani kulaklıklar ses kasıyoruz sadece.
Yok canım, ne alaka ya. Ben tabii ki de senin gibi abi bekliyorum, yoruyorum kendimi, böyle yatmıyorum yani. Sen bekle.
Lan bugün tuvaletten zor geldin anasını satayım.
<laughs> Sukul tarafına gidelim hadi.
<laughs> Aynen su.
Aa dostlar, poşet boş anasını satayım. Bekliyoruz bekliyoruz gelmiyor. Bak yine başladı. Kulübe pususu yine bildiğimiz gibi. Oo, çatıda adam mı var lan? Aa evet evet. Lan bunlar ne?
Almamız lazım orayı. Arkada var, arka geldi. Kamyon.
Oha!
Çatı baygın, eve girdi.
Çatıyı sen baydın değil mi? Sen canını bas abi, ben iyiyim şu an biraz.
Evet.
Evin ikinci katındaydı o adam ve canı gerçekten çok az.
Arka kamyonun arkası.
Lan bunlar ekmek de Samet abi, çarpmasam oraya bunlar hep ekmek. Samet abi o...
Burası temiz, kamyona bak.
Bitti mi ikisi de?
He, burası bitti.
Aa bir dakika. Arabasına binecek. Bir tane daha araba geçiyor. Bana var mı? Tek mi bu?
Tek de attım. Yo, arkadaşı arkadan araçla durdu. Solda. Aldım sesini.
Burada bir ayak sesi aldım. Aynen burada pusuyor. Düştü bir, biri düştü.
Çıktım.
Koşuyorum peşinden, bir dakika.
Merdiven. Canı bir çık.
Tamam, tertemiz. Çok güzel ha. Ya bunlar hep ekmekti de dostlar. Arabayı vurdum duvara heyecandan. Bir de kulaklığım ses kesiyor.
Lan.
Oy. Oy.
Bot diye girdim biliyor musun? Baktım arkadaşını kaldırıyor.
Yalnız M4'ün şeyleri nasıl? <laughs> M4'ün.
Al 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 dolu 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 dolu.
Sukul var. Ekmek var.
Buradan vurdular. Sol tarafa gidelim bence.
Ben iyice bir gidiyorum abi şöyle.
Abi burada 3 ekip var. Bence sana bir şey diyeyim mi? Dur dur. Direkt gel. Sen var ya. Direkt araca binebilir misin?
Ne yapayım?
Direkt gelip bu araca binebilir misin onu salsam?
Binerim.
Gel. Gel gel gel. Daha bizi ayıkmadılar. Gel gel. Direkt buna bin gel. Yer değiştir, ben kulübeye geçeceğim direkt.
Geldim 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 geldim.
Vereceğim. School bakacak bana.
Tamam, kapıyı kır abi istersen. Vallahi dostlar sıkıldı adamlar var. İnanın başarırsak mükemmel olacak. Abi inşallah hadi ya. Vallahi var ya başarırsak bir like'ınızı alırım. Bak kesin alırım bugün. Yan yana olmamızın şerefine tek atmalıyız. Atamazsak daha bana bak kulübeci ne bana bu kulübeci Vural desinler, sana kulübeci Samet desinler.
Zaten demiyorlar ki anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Bana diyorlar yani onu.
O da laf atıyor ya.
Geldi geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Samet abi düşersen biliyorsun ki girecek. Tamam girecek o. Gir içeri.
Girdim.
İçeri gir.
Arkadaş var, lootluyor.
Hadi oğlum ha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sakın çıkma sakın çıkma. Hadi oğlum ha. Patlat onu. Yes bebeğim.
Yes be!
Let's go bebeğim.
Bunun arkadaşı var mı Samet abi sen çıktırdın.
<clears throat> Var var, kesin var.
Bir dakika, bir dakika.
Saat.
Selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm. <laughs> Samet abi fırlatılabilir bir şey var mı ya? Fırlatılabilir bir şey artık atabiliyoruz ya.
Aa doğru.
Çok zevkli olur ha. Bunun kankisi var mı? No no no. No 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 no.
Bilmiyorum.
Kendini patlatıyorsunuz bak. Bunu daha önce yaptılar.
Şey, Sukul Tepe'ye de bak, araç vardı orada.
Kendilerini patlatıyor. Umarım dışarı atmışsındır Topi. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
Sana bir şey diyeyim mi? Zevkliymiş ha böyle.
Aslı sarıyor.
Tabii ya.
<laughs> Sardı.
İyiymiş, iyiymiş böyle. Sardı yani.
<laughs> Ben biraz da dans edeyim. Oh. Oh, ben bir robotum. Robot man. Hello. Oğlum sen benim kankimi niye... Bro slow keke. Mik var mı mik?
Bu da mı onlardan?
Ananı. Oğlum bak öyle. Lan dur, sakin ol. Sakinliğini koru bak. Agresifleşmeyle. Adam duvarı delmeye çalışıyor. <laughs> Dur. Hayır.
Şimdi
Canına kıyacak. Samet abi canına kıyacak.
yapmaz herhalde onu ya.
Yapma.
Yapmaz.
Hayır.
Şerefsiz.
Ali buraya yap duygusalı. Ver duygusalı. Kıyamam.
Dur ben de yapayım. Dur ben de yapayım. Ayıp olmasın.
Adam bu acıya dayanamadı. Adam bu acıya dayanamadı. <laughs> Ama tek attık. Var ya Samet abi yan yana ol.
Var var var. Şey yok. Körelmemiş.
Körelmemişim değil mi? Ne sandın?
Başında dedi ya kulübe nasıl oluyor. Sonrasında burada her şey bitiyor. Vural takılıyor işte. Alabilirse alıyor. Ben yarım saat Vural'ı beklemişti. Abi en heyecanlı yeri falan izlemiyorum ya ben çünkü öldükten sonra direkt lobi. Hani <laughs> beklemiyorum yani orada.
Vallahi dostlar biz tekimizi attık ama adam konuşmadı. Bu biraz da bu videonun asıl önemi yan yana olmamızdı ve siz bunu gerçekten görmek istediniz. Özellikle Samet abinin yüzünü merak ediyordunuz. Aha Samet abimiz bu.
Kanat ver. Bak çok iyisin ha.
Maşallah maşallah.
Anasını avradını.
<laughs>
Harbi bekleyeceğim mi burada bile?
Nerede bile?
Lan lobi yapsana.
Abi, ben niye oynuyorum abi? Aha, arkada bomba patladı Samet abi.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hakikaten ben bu anları mı bekliyordum?
Samet abi bir dakika dursun.
Ondan sonra diyorsun ki bana abi anca oldu.
Lan vallahi lobi çekiyor.
Ciddi
Oha Samet abi her yerden. Dur lan bir dakika Samet abi ne oluyor? Dostlar bir dakika, burayı vallahi geçersem yemin ederim gece yatamam. Gece kahrımdan uyuyamam, burada bir şey dönüyor. Selamun aleyküm.
Ölürsün iş.
Samet abi ne oluyor? Red Zone artık böyle. <laughs> Şehirler. Lan ne oluyor anasını satayım?
Ölseydim var ya yatardım şuraya.
Her yerde bomba yağıyor lan. O ebe. O ebenin gözü. Arkadaşlar size mobildeki ilk kar 98 vuruşumu atacağım. Hazır mısınız? Hazırsak bakıyoruz. Sene gidi. Ağzına tükürdüm baksana.
Bir dakika arkadaşlar. Şu anda eğer yaparsam mobildeki ilk kar 98 vuruşumu atacağım. Yemin ederim sizin gözlerinizin önünde yapacağım. Aa dur gitme gitme. Gitme lan. Bak gitme. Ha tamam bak öyle. Lütfen bak. Allah aşkına ananı. Araba geldi. Samet abi bu arabanın tam olarak benimle alakası olmasının ihtimali nedir?
Bence drop'a gidiyor.
O drop'a gidiyor tamam. Peki bana bakma ihtimali nedir onların?
%30.
%30 mu? %30 için asla kendimi riske atmam. O arkada uçan bir şey gördüm ama umarım gözüm bozulmuştur. <laughs> Aa geldi. Yes bebeğim, yat lan aşağı, ağzına tükürdüm.
Tabii ya.
Oğlum biz var ya bu işin kitabını yazmışız lan. Burak. Burak beni görüyorsan oğlum abonem çıkabilir, ben de diyorum. <laughs> Burak özür dilerim kardeşim, gaza geldim yemin ederim. Sen adamlarla çok konuşuyorum o yüzden bekliyorsun çok. Dostlar şimdi Samet abi zannediyor ki abi. Ben böyle her kulübe yaptım.
Zannetmiyorum. Gördüğüme inanıyorum şu anda.
<laughs> Vallahi bu video özel. Mobilde yeni yeni oynamayı öğreniyorum ya. Oyunun sonuna gelmişim. Aha bir dakika.
Oynamayı öğreniyorum diyen adam beni VS'de aldı bu arada.
Aa.
Mobil.
Ya yok be vallahi saldı, bir de şey çok soğuktu ya. Yoksa alamam. Adam beni emülatörken alıyor. Ne olur anla ne olursun.
Abi merhabalar.
O bu ne lan? <laughs>
İki tane araba var tamam mı? Arasına yat, ne bileyim içine bin.
Sen şey duymadın, kemik.
<laughs> Sen gel.
Bekle dur dur, kemik sesi geldi adam. Dostlar bu neydi? Fehmi ne yapıyor? Fehmi? Fehmi kendine gel oğlum, ne yapıyorsun anasını satayım? 6x sprey atmayı denemedim mi peki dostlar? Dur.
Şey, gözlük varsa alabilir miyim?
Fehmi var ya sende var ya oğlum. Askirli çıkı değil misin anasını? AVM, AUK adamda her şey var lan. Aa, Kamil nereye çıkmış Samet abi? 2 mermim var ama bir mermi bir kill demek abi bizde.
Gördüm. Tek atarsın. Atamazsan Royal Pass alırsın.
Oo, vurdum. <laughs> Ya abi ya gider ayak kilitledin yemin ederim.
Ben. Neyse kısa günün gel gider. Temiz.
Bu salak gider ayak Samet abi bana kilitledi ama ben 2 atıyorum dostlar sizler için be.
Biz de böyle.
Müthiş. Size bir Royal Pass köpeğiniz olsun bu arada, ben şaka yaptım.
Kendim almayacağım ki. Discord linki de var arkadaşlar. Discord'da vereceğim onu sizlere.
Tamam, Discord'a mı verelim?
Bu kadar basit.
Bugün akşam verelim bu videonun.
Bugün akşam verelim.
Tamam, bugün akşam gelin dostlar. Bir Samet abi dedi, ben iki ne ikisi? İki bize yakışmaz. 5 tane verelim.
Valla benden çıkmadığı sürece isterse 10 tane ver. Hiç beni ilgilendirmiyor.
Senden çıkmayacak mı hiçbir şey?
Ha?
Tamam o zaman 2 tane. <laughs> Şaka şaka. Hepsi şakaydı dostlar. Vallahi abi.
6 yapalım. Hangisine işine gelirse Ali artık bize.
5 verelim, ikisi senden olsun. Bak.
Tamam.
Söz mü?
Tamam.
Tamam. 2 Samet abiden 3 benden. Discord sunucusu. Gelin. Vallahi dostlar Discord sunucumuzun linkleri var. Samet abinin ağzından çıktı. Ben de onu biraz arttırdım derken.
Güzel bir 5 tane Royal Pass verelim sizlere. Discord sunucumuzda zaten çekilişler daha kolay olur hem. Bu arada 1 milyona gerçekten çok hızlı gidiyoruz. Abone olmadıysanız hala bir kontrol edin. Unutmuş olabilirsiniz. Abone olursanız çok tatlı olur. Bu videoya like atarsanız daha tatlı olur. Abicim teşekkür ederim senin de. Ağzına sağlık. Neyse dostlar, Samet abi gitmeden biz birkaç daha video atarız, anla merak etmeyin.
Mükemmel.
Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Fazla böyle şey olmadı ama olsun. Hoşçakalın. Bay bay.